Herkese merhabalar, ben Yaren, Japonca öğretmeniyim ve bugün size mezun olduğum bölümü tanıtacağım. Hemen başlayalım. Ben Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Japonca Öğretmenliği mezunu olduğumu söylemiştim. Şu anda da tercih dönemindeyiz aslında. Bu nedenle çok fazla soru geliyor. Bölümün puanıyla, dersleriyle, mezun olduktan sonraki süreçlerle ilgili gerçekten tarafıma çok fazla bilgilendirme sorusu ve mesajı gelebiliyor. Bu nedenle bir videoda toparlamak istedim aslında bunu. Kendi öğrencilerimden de bölümü seçmek isteyen insanlar var. Dolayısıyla bu bilgilendirme videosunda hepsini tek tek anlatacağım sizlere. Şimdi Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Japonca Öğretmenliği Türkiye'de tek Japonca Öğretmenliği bölümü, yani formasyon veren tek Japonca Öğretmenliği bölümü. Tabii ki farklı üniversitelerde farklı Japonca bölümleri de var. Örneğin Ankara'da Japonca Mütercim Tercümanlık bölümü var. Aynı zamanda Ankara'da farklı bir okulda, Ankara Üniversitesi'nde Japon Dili ve Edebiyatı bölümü var. Yine Kayseri'de, Nevşehir'de, birçok aslında farklı şehirde artık yavaş yavaş Japonca ile ilgili bölümler artmaya başladı. Fakat tek Japonca Öğretmenliği bölümü Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde. Çok köklü bir bölüm, köklü bir üniversite aynı zamanda Çanakkale 18 Mart Üniversitesi. Ben biraz aslında size kendi deneyimlerimden söz ederek ilerlemek istiyorum. Yabancı dil puanıyla alan bir bölüm. Hemen puanını tekrar kontrol etmek istiyorum, bir hata olmaması amacıyla. Dil puanı 30 kişilik bir kontenjanı var bölümün. Şu anda 18.987 sıralamayla alıyor. Aynı zamanda 414 küsur bir puan beklentisi olan bir bölüm. Bunun dışında 4 yıllık yazıyor fakat hazırlık da var bizim bölümümüzde. Hazırlık artı 4 yıl, yani toplam aslında 5 yıl eğitim görmüş oluyorsunuz. Hazırlıkta sadece temel Japonca bilgisi veriliyor size. Aslında 1. sınıftan itibaren farklı Japonca'nın ve Japonya'nın farklı açılarından birazcık daha bilgilendirmeyle, kültürü de katarak işin içine diyelim. Daha böyle sentez bir eğitim ve öğretim olanağı sunan bir bölüm. Hazırlık bölümünde genel olarak kendi dönemimi var sayacak olursam çok fazla Japon hocamız vardı bizim. Japon öğretmenlerle sadece sınıf içerisinde Japonca konuşarak ilerlediğiniz bir sürece girmiş oluyorsunuz. Tabii ki bu süreç ilk başta birazcık sizi zorlayabiliyor fakat alışıyorsunuz ve gerçekten hani ana dil konuşurları tarafından bir dilin öğretilmesinin ne kadar önemli olduğunu o hazırlık döneminde zaten Bir yıl içerisinde kendinizi ifade edebilir birçok konuda bu arada ifade edebilir bir duruma gelebildiğiniz için bunun önemini kavruyorsunuz orada. İlk baştaki o başlangıçtaki sıkıntıları atlatmış oluyorsunuz. Eğer bölüme girip şu an birinci sınıf olup beni dinleyen arkadaşlarımız varsa da hani o zorlu süreci atlattıktan sonra ne kadar rahata çıkacağınızı gerçekten, çünkü sıkıntılı ve zorlu dediğim gibi tekrar sürekli zor zor diye tekrar ediyorum kendime ama benim için öyleydi. Çünkü sıfır Japonca bilgisiyle giriyorsunuz ve bir bebek gibi aslında sizi büyütüyorlar. Bir bebekle konuşur gibi, bir çocuk gibi hissediyorsunuz kendinizi. Sürekli sadece Japonca duyuyorsunuz. Genel olarak günde 5-6 saatlik bir ders saati dilimine tekabül ediyor aslında gördüğünüz ders ve bir hafta boyunca sürekli bu şekilde devam ediyor. Quizler, o Japon disiplini, sınavlar, vizeler, finaller derken aslında ben de şu anda bir üniversitede çalışıyorum. Fakat benim verdiğim eğitim seçmeli ders olduğu için bizdeki tabii ki alan derslerindeki o yoğunluk olmuyor. Yine de tabii ki hani bizde de bir Japon disiplini üzerimize yüklendiği için biz de o şekilde ilerlemeye çalışıyoruz kendi bölümlerimizde. Dolayısıyla aslında dediğim gibi hem o kültürü, hem dili, hem de hem Japonya'yı hem de Japoncayı farklı açılardan ve ana dil konuşurları tarafından aldığınız bir sürece giriyorsunuz. Çok güzel, asla bir daha hayatınızın herhangi bir döneminde yaşayamayacağınız bir deneyim aslında bu. Aynı zamanda bölümümüzde çok fazla program var. Ne programı? Değişim programı veya üniversitelerle anlaşmalı farklı programlar var. Bu nedenle az önce 30 kişi olduğunu söylemiştim bu programın. Daha doğrusu kontenjanın, üniversite kontenjanının. Bu 30 kişinin en az 15'i diyelim gerçekten çabalayıp Japoncayı öğrenmek isterse mutlaka bir kez Japonya'yı görüyor. Öyle söyleyeyim ki farklı programlarla, büyükelçilik programlarıyla vesaire, yani üniversite dışında da Japonya'ya gidebileceğiniz çok fazla aslında ve orada okuyabileceğiniz, üniversite eğitimi alabileceğiniz olanakları var bu bölümün. Bunun dışında bölümden mezun olduktan sonra iş bulabilir miyim kaygısına bence düşmeyin. Eğer kendinizi belirli bir noktada Japonca'da artı tabii ki mutlaka öneriyorum bunu, şiddetle tavsiye ediyorum. Yanına bir dil daha koyma fırsatınız varsa o 5 yılı çok güzel ve verimli bir şekilde değerlendirirseniz İş bulamama ihtimaliniz şu an Türkiye'nin şu şartlarında bile açıkçası çok düşük bir ihtimal. Türkiye'de de çok fazla çünkü diğer ülkelerde olduğu gibi Japon şirketi var. Biz her ne kadar öğretmenlik mezunu olsak da tabii ki mezun olduktan sonra benim gibi öğretmenlik mesleğini devam ettiren arkadaşlarımız da farklı alanlara yönelip farklı alanlarda kendini geliştirip fakat yine Japonca ve Japon dilini kullanarak tercümanlık yapan, asistanlık yapan, bunun dışında turist rehberliği yapan ve hani birçok alanda Japonca'nın olduğu her alanda aslında biz oluyoruz. Çok yakın zamanda ne yazık ki bir deprem meydana geldi biliyorsunuz. O depremde bile çok fazla arkadaşımız gönüllü olarak destek oldular Japoncalarıyla, Japonya'dan gelen destek ekibine yardımcı oldular. Bu noktada bile aslında işin içine girebiliyoruz. Japonca'nın olduğu her yerde varız diyebilirim. Ben aynı zamanda örneğin çeviri de yapıyorum. Kitap çevirmenliği yapıyorum. Yani öğretmenlik mesleğinden mezun olsanız bile, daha doğrusu öğretmenlik bölümünden mezun olsanız bile her alanda çalışma fırsatınız olabiliyor. Dolayısıyla eğer Japonca'ya ilginiz varsa, bu detay çok önemli. Çünkü ben 5 artı 2 yılda yüksek lisans yaptım bölümde. Bir yılda Japonya eğitimim oldu. Dolayısıyla 8 yıllık bir sürece tekabül ediyor aslında benimki. Öyle söyleyebilirim. 8 yıl boyunca bölümle haşır neşir olmuş, bölümün içinden gelen biriyim ben. Bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum açıkçası. Ve birçok arkadaşımın da bana katılacağını düşünüyorum. Ben bölüme başladığım zaman gerçekten Japonca'ya ilgim vardı. Ve sadece puanı tutup bir yere yerleşmek amacıyla gelen arkadaşlarımız da vardı. Japonca veya farklı dillerde de aynı şekilde düşünüyorum. Sevmeden yapılabilecek bir, öğrenilebilecek bir dil maalesef değil. Gerçekten sevmek gerekiyor. Yani dilin zorluğunu geçiyorum. Zorluğu bir tarafa. Çünkü her dilin kendine göre zorluğu var. Hiçbir dili ne yazık ki sıfırdan eğer bilmiyorsak baştan, sıfırdan başlıyorsak hepsinde zorluk yaşıyoruz belirli bir noktaya getirene kadar. Fakat zorluğunun yanında gerçekten o disiplini, azmi, verimi ve sürekliliği. Dilde en önemli şey bence süreklilik. Bunu devam ettirebilmek gerçekten çok kolay olmayabiliyor. Dolayısıyla eğer ilginiz varsa bu süreç çok daha rahat geçiyor. Örneğin ben Japon müziklerini seviyorum. Japon mimarisini seviyorum. Japonya'ya gitmek istiyorum. Böyle hayalleriniz varsa eğer veya anime izliyorum, popüler kültüre ilgim var, manga çiziyorum. Böyle arkadaşlarımız da geldi çünkü çok fazla bölümden o şekilde bölüme giren arkadaşlarımız da oldu. Bu arkadaşlarımız için bölüm her zaman daha eğlenceli, daha keyifli ve çok daha verim alabildikleri bir alan haline geldi. Yani bölümü biraz da aslında bölümden faydalanabilmeniz, kendinize alan açabilmeniz sizin elinizde tabii ki her şeyden önce. Örneğin benim gerçekten bölüme başlarken Japonya'ya gidip orada eğitim alma gibi bir isteğim vardı. Çok istiyordum ve ona göre çalıştım ve ona göre programladım kendimi. Ve bir sonuç da aldım, olumlu bir dönüt aldım. Bu şekilde çok fazla gerçekten dönüt alan, verimli bir şekilde kullanan, şu an Japonya'da yaşayan, Japonya'da çalışan, çok iyi yerlerde olan ve sözü geçen yerlerde olan senpailerimiz var bizim, büyüklerimiz, aynı zamanda kohailerimiz de var tabii ki. Dolayısıyla bu bölümü değerlendirmek sizin elinizde. Çok verim alabileceğiniz bir bölüm. Şiddetle tavsiye ediyorum dediğim gibi. Eğer Japonca seçmek istiyorsanız bence doğru adres. Ben hiçbir zaman pişman olmadım kendi bölümümü seçtiğim için. Çok değerli hocalarımız var. Hocalarımızın tamamının kendi alanlarında yetkinliği var. Hepsi kendi alanlarının uzmanı ve aynı zamanda Japonya'da yüksek lisanslarını veya doktoralarını tamamlamış. Aynı zamanda tekrardan bölüme dönüp kendileriyle çalışabilme fırsatı bulabildiğimiz çok değerli insanlar. Dolayısıyla kendilerine tabii ki katkıları çok büyük oluyor. Yurt dışından gelen, daha doğrusu Japonya'dan gelen Japon hocalarımız da gerçekten çok samimi oluyorlar. O Japon mesafesini asla hissetmiyorsunuz. Biz kendi bölümümüzde hiçbir zaman hissetmedik bunu. Her zaman hocalarımızla çok iyi olmuştur aramız. Ki diğer bölümlerin muhtemelen kontenjanları da daha fazla olduğu için o bölümlerde biraz daha ders odaklı ilerliyor birçok şey. Fakat bizim bölümümüzde kontenjan da düşük olduğu için ki Japonlar da bazı şeylere çok önem veriyor bence Japon hocalar. O biraz bana da geçmiş. Öğrencilerini tanıyor. Öğrencilerinin nerede ne yapabileceklerini, <laughs> ne zaman derse katılacaklarını, hatta bazen sınav performanslarını bile tahmin edebiliyorlar. İlk gün, gittiğiniz gün sizi tanıyorlar Japon hocalarınız. Sıraya oturduğunuz zaman kimin ismi ne ve kim hangi sıraya ne şekilde oturuyor onu bile ezberliyorlar gerçekten. Benim de hayran kaldığım noktalarından biriydi bu. Farklı bir bölümde olsanız, herhangi bir bölümde, tabii ki bunlara dikkat eden hocalarımız elbette vardır. Fakat bizim bölümümüze özgü bazı şeyler var. Bunun yanında tabii ki az önce de söylediğim gibi bir disiplin var.
Eğer çok rahatsanız bölümde biraz göze batabilirsiniz. Gerçekten verdiklerini almak istiyorlar. Özellikle Japon hocalarımız. Ne kadar çalışırsanız da o kadar verim alıyorsunuz. Bazı kurallar var ve o kuralları eğer o kurallara uymak istemezseniz sonucunda bazı yaptırımları tabii ki bunun oluyor ve Japonlar bu konuda çok fazla açıkçası Türk hocalar kadar yumuşak davranmayabiliyorlar. Örneğin çok küçük bir örnek. Biz zaman kavramına çok önem verirdi Japon hocalarımız. Biz de aynı şekilde bu yönde çok disipline edildik. Örneğin saat 9'da ders varsa 8.50'de o kapı kapanırdı ve biz tekrar sınıfa giremezdik. Ben bunu kendi öğrencilerime de çok fazla söylüyorum. Aslında biz biraz daha rahatız bu konuda. Onun dışında sınavlar, sözlüler, gidip hocamıza asla hani öğretmenim bana 5 puan daha verir misiniz, 3 puan daha verir misiniz diyen maalesef olamıyordu, öyle söyleyeyim. Ben de şu an bir eğitimci olarak yaşıyorum bu tür şeyleri ama bizim öyle bir lüksümüz yoktu. Gerçekten o disiplin dediğim gibi hissediyorsunuz. Bunun çok büyük bir artısı var. Sadece iş hayatında değil, ilerleyen süreçlerde özel hayatınızda bile size etkisi oluyor. Çok zaman kavramına önem veriyorsunuz, söze önem veriyorsunuz. Bir grup bilinci mesela çok fazla Katsudo'muz var, gruplarımız var Japon kültürüyle ilgili, işte manga kulübü, kulüplerimiz var daha doğrusu. Manga kulübü olsun, işte Japon kültüründen origami veya farklı kültürel öğelerle ilgili kulüpler var. O kulüplerde o grup bilincini ve karşınızdaki insanı, karşınızdaki kişiyi mağdur etmemenin ne kadar önemli olduğunu kavruyorsunuz. Buna benzer birçok şey var. Hani bu disiplinle yetişebilmek gerçekten çok kolay olmuyor. Dolayısıyla eğer hem Japonca öğrenmek istiyorum, hem Japon kültürünü öğrenmek istiyorum, hem de kendimi yetiştirmek istiyorum. Bu çok önemli bir şey. Çünkü biz üniversiteye girerken aslında henüz tam olarak yetişkin olmadan giriyoruz. 17-18 yaşında liseden mezun olduktan sonra giriyoruz. Ve o bölümden mezun olduktan sonra gerçekten kendinizi bir yetişkin gibi herhangi bir yerde, herhangi bir topluluk önünde ifade edebilmeyi öğreniyorsunuz. Bu çok değerli bir şey. Dolayısıyla eğer Japonca öğretmenliği yazmayı düşünen herhangi bir öğrenciyseniz eğer şu anda ve arada kalıyorsanız hiç düşünmeyin ve benim yaptığım gibi geçmişte çok da duygulanıyorum bunları anlatırken. İlk tercihinize Japonca yazın. Ben ilk tercihimi Japonca öğretmenliği yazmıştım ve gelmişti ve hiç pişman olmadım. Aklınızda herhangi bir soru işareti varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bana istediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden veya YouTube üzerinden.
Her konuda elimden geleni yapmak isterim. Bölümümüze bir öğrenci kazandırırsam ne mutlu bana. Bu tercih döneminde gerçekten kafa karışıklığının çok yoğun olduğu bir dönem olduğu için bir nebze de olsa size dokunmak istedim. Dediğim gibi herhangi bir problem olursa veya sorunuz olursa dilediğiniz şekilde ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri konular konusunda veya Japonca ilginiz varsa da kanalımı takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.